Bunlar mı yönetiyor artık insanları?
Bunlar ve bunların ardındaki çok uluslu, binlerce ortaklı büyük sermaye grupları, bankalar, holdingler, göze görünmeyen patronlar, C I A, robotlar, kompütürler. Kıyamet günü geldi Şeto. Görmek ister misin? Otur seyret. İnsanoğlu artık şeytandan daha şeytan Şeto.
Kıyamet günü bu. Kıyamet.
İnsanoğlunun önünde secdeye varmak istemiyorum. Ateşten yaratıldım ben. Pes etmek istemiyorum.
Bütün bunlara ben sebep oldum. Keşke çağırmasaydım sizi. Farkında olmadan bir müddet daha idare edip giderdiniz.
Gidip cehennemde sıradan bir memuriyetle uğraşmaktan başka bir çözüm yok benim için.
Bu kadar karamsar olmayın canım. Daha dünyada kandıracak çok insan vardır.
Ya! Bir sürü budala. Bir memuru rüşvet almaya zorlamışım, bir cinayet işletmişim birine, sefil bir herifin beynine girip bir kadını ifade ettirmişim. Bunları mı yakıştırıyorsun bana?
Estağfurullah ustam, onu demek istemedim.
Usta deme bana. Arkadaşız artık. Eyvah! Karnım gurulduyor. İnsan oluyorum.
Şeytanların karnı acıkmaz mı?
Aptallık etme. Ruhlarla besleniriz biz.
Ustam, hemen şuracıkta meşhur Sultanahmet köftecisi var. Şöyle bir buçuk köfte, yanına piyaz, biraz irmik helvası. Ha ne dersiniz?
Şunun tarifini alsana bana.
Ustam gözünü seveyim yapma.
Canım bir buçuk köfte bir piyaz.
Bir buçuk köfte bir piyaz çek.
Amca, amca, yüz liramı düşürdüm.
Hmm. Hı? Artık bulamıyorum.
Amca bulup bana vermişti.
Teşekkür ederim.
Allah'ım bu kadarı da fazla artık.
Olamaz.
Tahmin etmeliydim böyle olacağını.
Sevgilim.
Ne olur yaşasaydın. Her gün yatağa atsaydın beni. Ukalalık etsen de razıydım. Temizlik hastası olsan da. Çaresi yok değil mi?
Gücüm kalmadı.
Bayatlamamışsa omlet yaparız belki.
Sen onlar gibi değilsin. Sen sanatçısın. Ruhsuz yaşayamazsın sen.
Sağ ol usta. Neyiniz var usta? Aa! Kanatlarınız çıkıyor. Melek oluyorsunuz.
Hayır, olamaz. Bunu bana yapamaz.
Melek olmak çok mu kötü bir şey?
Ha?
Aslında çok da yakıştı be ustam size. Canım o kadar üzülmeyin. İstemiyorsanız tanıdığım iyi bir operatör var.
Tanrı'nın sunduğu kanatlar kestirilir mi?
Canım bu kadar kanatla nasıl olsa uçamazsınız. Aa, uzuyor.
Ya. Evet.
Aa, gittikçe uzuyor.
Evet.
Uzuyor. Uzuyor.
Evet.
Hala uzuyor. Bu kadar kanatla ben de olsam uçarım.